Toplumsal çalışmalarını ona göre ayarlarlar. Konuda fazla, konuyu da fazla uzatmak istemiyorum. Toplumsal güç olma konusunda çok kısa bir şey değineceğim yine. Ee, sosyal bilincin artırılması dediğimiz konu mesela spor alanında, sosyal faaliyetlerde, sosyal alanlarda çok aktif olmamız konusu. Bizim çok kısa bir geçmişimiz olmasına rağmen bayağı bir ilerleme kaydettiğimizi düşünüyoruz bu konuda. Biz Kültür Amt'taki yetkili memurla görüşmeye gittiğimiz zaman bize dedi ki siz daha yeni kurulmuş bir kuruluşsunuz. Sizden önce burada bir sürü Verein var. Bizim burada yer sıkıntımız var. İşte halle olsun, işte sosyal tesisler olarak. Onların sizden önceliği var. Sizin beklemeniz lazım. Çok klasik bir bir iş yapmak istemeyen bir insanın karşısına, karşısındakine söylediği bir laf. Doğru dedik, gittik. Üç gün sonra bir daha gittik. Anlattık, anlattık, konuştuk düşüncelerimizi. Biz şu anda bayan voleybol grubu için belediyeden halle aldık. Bayan voleybol grubu çalışmaları Bergerhöhe Sporthalle'de Perşembe günü saat yirmi otuzdan yirmi ikiye kadar. Saat kış saati için geç gibi görünebilir ama voleybol hep içeride oynandığı için yaz saati de var. Yazın da mesela bu beş daha erken olmuş olsa öğlen gibi olur. Şu anda aldığımız saat bu. Erkek voleybol grubu için Ebnet Sporthalle'de Cuma günü yine aynı saatte yirmi otuzda yirmi ikide Koç Çalışma Grubu'nun belediyeden ve bunu belli bir aşama sonradan sonra belediyenin yani Kültüramt'ın bu saatleri ve bu halleleri bize verirken yani çok büyük bir iş başarmış mutluluğuyla verdi yani. E, tabii bunu yani kavgayla, dövüşle bir yer ala-, alma mücadelesi verirken öyle bir tabii tezlerimizi, gücümüzü, mantığımızı, çalışmalarımızı, faaliyetlerimizi, başarı nedir dendiği zaman doğru zamanda, doğru yerde, doğru işi yapmak. Bunları doğru yaptığımız zaman o zaman Herr Spank ki bugün hangi sosyal alanda faaliyet yapmış arkadaşımıza söylerseniz muzdariptir yani. Sporla ilgilenmiş, yöneticilik yapmış. O adam bize bu, bu yerleri verirken böyle mutlu olmuştu yani. Mutlu olarak vermişti. Ha, bu da demek oluyor ki en küçüğümüz, en küçük organizemiz böyleyse biz örgütlendiğimiz zaman çok çok daha güzel şeyler yapabiliriz. Çok çok daha güzel yerlere gelebiliriz. Çocuklarımıza çok çok daha güzel gelecek ve kapı açabiliriz.
Bunun başarılı olabilmesinin de benim tespit ettiğim bir yönü var. Toplumumuzun içindeki değerleri bizim görevimiz tespit edip çıkarıp sunmak, toplumun görevi onları kabullenmek. İçimizdeki değerleri kabullenmediğimiz zaman, potansiyel gücümüzü ortaya koymadığımız zaman en ufak bir şey için bile dışarıdan birilerini çağırıp konuşturmak zorunda kalabiliriz. Vangen toplumunun eski abilerimiz daha iyi bilir. Bu potansiyeli, bu gücü var. Çok ufak ufak nedenlerden dolayı bu gücümüz köreldi gitti. Bir adım öne çıkan insan çıktığına pişman oldu. Geri gitti, yok oldu toplumdan ve gelecek nesiller de ileriye doğru adım atmıyor. Unutmayalım arkadaşlar. Takip edelim. mykukat nokta com internet sitemizden takip edelim. Bireysel olarak her gün gördüğünüz insanın telefon numaralarımız var. Bizim, biz Türk toplumu olarak içimizdeki değerleri tespit edip kimin hangi konuda başarılı olduğu konuları tespit edip biz sunacağız. Bunlarla ilgili seminerler yapacağız. İsteyen gerçekten duyarlı insanlar, çoluk çocuğunun geleceği için, yani bunu biz yönlendiriyoruz anlamında değil. Bilgili birisi, nasıl bilgili bir başkan çok güzel bir yönetim oluşturabiliyorsa, bilgili bir aile reisi de çok güzel bir aile idare eder. Bilgili bir efendim öğretmen çok güzel talebe, yani bilgi her insanların bir yere gelebilmesi için belli bir mücadele vermesi lazım. Bir yere geldikten sonra o konumunu koruyabilmesi için branşıyla ilgili bilgi sahibi olması lazım. Bilgi olmadıktan sonra, bilgisini tazeleyip yenilemedikten sonra orada fazla durabilme şansı yok. Ben çok daha fazla uzatmadan, sizlerin başını ağrıtmadan, evet, bayanlara aerobik grubu oluşturduk. Çünkü hep bayanlarla çok ağırlıklı bir çalışma yapıyoruz. Uzun yıllardır bayanlar bu konuda sosyal alanda pek bir aktiviteleri olmadığı için inanıyorum ki onlar daha duyarlı olacaklar bu konuya. Aerobik, bu da jimnastik spor oluyor galiba. Çok da bilgim yok. Benim için ben teoriyi atıyorum ortaya. Bilgili insanlar bunu yürütecek yani. Biz yerimizi aldık, salonumuzu tutuyoruz, hizmeti sunuyoruz. Ben her konuda uzman olma gibi bir şansım yok. Ee, üç günümüz var. Ee, çarşamba, perşembe, cuma birisini alacağız. Yukarıda Akon'un oradaki V F V.
B V.
Evet, işte o halleder. Onun gününü de açıklayacağız ilerleyen günlerde. Ee, çok kötü bir şey değil yani. Bence hep şöyle yorum yapıyoruz ya, işte bak yaş, yaşam ortalamamız kısa. İşte güçten düşme ortalamamız kısa. Niye bu Almanların uzun örneğin.
Biz doğru şeyleri alıp yapacağız. Nerede olursa olsun, kim yaparsa yapsın, doğru yapıyorsa biz de yapabiliriz yani. Bu bunu yapıyor diye yanlış anlamına gelmez. Bence bu bayanlar için iyi bir çalışma olabilir. İyi bir örgütlenme olabilir. Gönül ne kahve ister ne kahvehane, gönül muhabbet ister kahve bahane. Yani bunları da bir bahane ederek insanların bir, bir araya gelmeleri, bir birlikte çalışma yapmaları e, iyidir. C-Jugend ve B-Jugend çalışmalarımızı yaptık, kayıtlarımızı yaptık, yerlerimizi aldık. Ee, yine belediyeden. Üçüncü ayın ortalarına doğru kayıtlar başlayacak. Önümüzdeki sezon resmi olarak ligde oynayabileceğiz. Bayanların voleybol gruplarıyla ilgili de bir sene hobi olarak yapacaklar. İsterlerse lige girme pozisyonumuz da var yani. Yani e, gençlerimiz de geliyor. Yani bir şeyi düşünürken zaten sadece kendi baktığın, kendi düşündüğün kadarını düşünmemek lazım. Geniş kapasite düşünmek lazım. Ben geniş kapasite düşündüğüm birçok şeyde kendime yer bulamıyorum mesela. Düşünüyorum toplumsal olarak, bakıyorum benim orada yerim yok. Niye? İşte şunların şunların var. Ya ama benim yerim yok diye ben onu düşünmeyeceğim anlamına da gelmez. Ya da o projeyi benim içinde olacağım pozisyona sokmamın da bir anlamı yok. Şu anda bazı kurumlarımız bu sıkıntıları yaşıyorlar. Yani benim olsun, benim bildiğim kadar olsun. E benim olsun, benim yaptığım kadar olsun. Olmuyor. Çünkü toplum basınç yapıyor, istiyor, fazlasını istiyor. Artık adım atmak istiyor, atlamak istiyor. Bir taneyle yetinmiyor, iki tanesini istiyor. Onun için bunlara katkı sağlamak için, katkılar bulunmak için geniş düşünmek lazım. O projenin içerisinde belki onu düşünen, organize eden, ona katkı sağlayan insan belki kendine yer bile bulamayacak ama bu onu desteklememesi anlamına gelmez. Yine Altherren, tabii Altherren olduğu